Demişler ki mucizeler için olumlamalar verebilir misiniz? Acaba mucizeyi nasıl tanımlıyor bunu soran kişi? Bence doğumumuz, yaşamımız, hayattaki her bir zerre zaten mucize. Yani eğer ki bir durup düşünürseniz, yani bir çocuğun anne karnından dünyaya gelmesinin her bir saniyesi mucize. Bir bitkinin çiçek vermesi, meyve vermesi mucize. Aslında her sabah uyanmamız bir mucize. Çünkü Yaratan bize bu mucizeyi içimize verdi. Ve her sabah bunu şükürle dile getirirsek sanıyorum mucizeler zaten bize kolaylıkla akacak. Zaten akıyor da biz göreceğiz, biz hissedeceğiz, biz algılayacağız. Haydi geçelim şimdi olumlama cümlelerine. Diyebilirsiniz ki ben bir mucizeyim. Önce kendinize bunu söylemelisiniz. Her gün yeni mucizelere kucak açıyorum. Harika. Peki yaratılışımdaki mucizeyi görmeyi, hissetmeyi, yaşamayı seçiyorum. Biraz önce söylediğime istinaden bunları yazmıştım. Hayat bana verilen en büyük mucizedir. Kendi yaşamınıza, varlığınıza şükran duyun lütfen. Ve hayat yaşamayı, yaratılan her zerreyi ve hayatın her anını seviyorum. Bu olumlama cümleleri hayata keyifle, güzelliklerle ve sevgi gözleriyle bakmanızı sağlayacaktır diyorum. Evet, gelelim diğer soruya. Çok özür diliyorum. Artık beni takip edenler çok iyi biliyorlar ki ben ve çay çok bütünüz, değil mi?